Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda TÜBİTAK Fen Lisesi Yetenek Sınavı'nın sonuçları açıklandı. Asıl ve yedek liste olarak bunu nasıl bakabileceğinizi göstereceğim. Bu yetenek sınavının kılavuzuydu. Buradan burayı açtığınız zaman kazanan asıl ve yedek öğrencilerin bildirilmesi 23 Temmuz diyor zaten. Bugün de 23 Temmuz olduğu için açıklandı sabah saatlerinde. tflo.tubitak.gov.tr adresine tıklıyorsunuz. Buradan kendiniz yazılabilirsiniz. Buradan tıkladığınız zaman açılıyor TÜBİTAK'ın kendi sitesi. Asıl öğrenci listesine buradan bakabilirsiniz. Yedek öğrenci listesine buradan bakabilirsiniz. Asıl öğrenci listesinin zaten yukarısında kendi bireysel sonuçlarınızı görüntüle kısmı var. Oradan da kendi bireysel sonuçlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Umarım asıl öğrenci listesine girip TÜBİTAK Fen Lisesi'ne kazanmışsınızdır. Kayıt işlemleri de bugün yarın olacak. O da takvimde yazıyor zaten. Yedek öğrenci listesindeyseniz de çok üzülmeyin. Belki asıl öğrenci listesine geçiş hakkınız olabilir. Çünkü asıl öğrenci listesinden kayıt yaptırmayan öğrenciler olursa yedekteki öğrenciler asıla geçiyor. Bu da önemli bir faktör. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.